Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Online dörtte yine bir ücretsiz promosyon kodu videosu ile birlikteyim. Sizler için araştırdım ve yeni bir promosyon kodu buldum arkadaşlar. Promosyon kodumuzun bizlere getirdikleri arkadaşlar, Türkiye Club Stars kartı veriyor bir tane seksen üç artı on milyon B P'ye kadar ulaşabilen şanslı B P sandığı ve üstüne üç, e, gün V I P statüsüne ücretsiz olarak ulaşabileceğiniz bir V I P kartı veriyor arkadaşlar. Videoya geçmeden önce lütfen video işinize yaradıysa like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelin ve videoya geçelim. Arkadaşlar direkt buraya geldikten sonra FIFA Online dört promosyon kodu yazıyorsunuz. Şu promosyon kodu sitesine giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya promosyon kodu yerine Besiktas yazıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde Besiktas kodu kullana basıyorsunuz. Bu promosyon kodunu zaten kullandınız diyor bende arkadaşlar. Sizin öğeler kısmına şöyle oyundan da göstereyim arkadaşlar. Oyuna girdiğinizde buradan öğelere geldiğinizde size buraya envanterinize gelmiş olacak arkadaşlar. Ben dün kartları kullandım. V I P'nin üç günlüğü hala duruyor gördüğünüz gibi, dün almışım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde ücretsiz promosyon kodundan bu ödülleri alabilirsiniz. Sınırı var mı, süresi var mı bilmiyorum. Onun için hemen alın arkadaşlar, videoyu görür görmez. Siz de ücretsiz bir şekilde bundan yararlanmış olun diye size de bunu göstermek istedim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olarak bana destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.